Bugün de güneşim doğmuyor işte, bir bulut gibi çöktü üstüme. Karanlık günlerim bitmiyor anne, bir sevdiğim vardı şimdi nerede? Gitme dedim sana, ne olur gitme, hayalin gözümden gitmiyor işte. Sensiz yaşamak zor gelir bana, tükendi kalemim yazmıyor sana. Aşkta gurur yok demiştin bana, benim tek suçum sevmekti oysa. Gelsen bana sor nasıl da sevdim, değer bilmeyene kıymet verdim. Bir yıldız gibi kaydı giderken, kaderime küstüm her gün ağladım. Elinden tutmayı ben kıyamazdım, sarılırdım bana hiç bırakmazdın. Sen utanınca bana bakmazdın, ben yanındayken hiç ağlamazdım. Oturdum parkta hayale daldım, sen gidince bak her gün ağladım. Umudum vardı ararsın sandım, ben aradıkça üstüme kapattın. Kırıldı kalbim bir seni sevdim, terk etmeyi ben hiç düşünmedim. Yaralı bu yüreğim içimde bir sen, bu şarkıyı ben ikimize yazdım. Şimdi dinlesen yaralı ceylanım, yazmak istemiyor artık ellerim. Gitmek her şeyi silmek değildi, beni sevmek sana ağır mı geldi? Beni sevmek sana ağır mı geldi sevdiğim? Yeminler etmiştik yaşlı gözlere, en zor günde bile kopmak yok diye. Şahitti yıldızlar bu saf sevgiye. Şahitti yıldızlar bu saf sevgiye.